Senden başkasını sevemem demiştin ya.
Sen de bana benden başkası olmaz demiştin. Oldu ama. Ben de olacağım. Çünkü artık benim unutmayı öğrenmem lazım. Ve evet, sevmeyi de öğreneceğim. Yeniden.
Suçlu bir veda bu. Merhaba değil. Besbelli sönecek titreyen kandil. Renginden vazgeçti diye karanfil gözlerin dilinden önce söyledi. Can gibi çekilip ayrılsan tenden, gitme kal dememi bekleme benden. Ayrılık kararı verilmiş dünden. Gözlerin dilinden önce söyledi.